Kaymakam Bey, sen de söylüyorum.
Ama ben Abdullah'ı daha çok seviyorum.
Hangi Abdullah? Yok. Lan babası diyecekler.
Beraber şey yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi sen aç.
Gel başkan.
Yok sen.
Yok, sen elle başkan.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi başkan sen elle. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Aslan Ali Bey. Hilvan'da Allah'ın izniyle ilk gazımızın ateşini veriyoruz.
Hadi bismillah.
Hayırlı olsun.
Hadi Allah hayırlı uğurlu etsin.
Evet. Bir tane daha bakalım.
Bence bir tane daha var.
Çayımızı da koyduk.
Var, dört tane var. Dört tane. Sayın
Kaymakam Bey.
Kaymakam Bey, Kaymakam Bey.
Kaymakam buyurun.
Kaymakam Bey gel.
Sana yeter yani.
Çakmakla gel.
Çalışanlar
Heh.
Çakmakla yapabilirsin.
Evet.
Ya. Evet.
Mustafa Bey. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Havda hazırda olan birini söndürelim.
Evet, tek cümleyle Hilvan'a doğalgaz hayırlı uğurlu olsun. Uzun süredir Hilvan'ımız doğalgaz beklentisi içerisindeydi. Biraz önce Aslan Ali Bayık Başkanımız da anlattı. Yerel yönetimler seçimlerinde, mahalli seçimlerde burada sözler verilmişti. Ondan sonra da kendisini Ankara'da zaman zaman görüşürdük, takip ederdik, beraber olurduk. Bu doğalgaz işini güzelce takip ettik ve vekillerimiz, Enerji Bakanımız ve Aksa Doğalgaz'a emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyoruz. Doğalgaz temizlik demek, kolaylık demek. Bunun elbette ki Hilvan gibi diğer ilçelerimizdeki insanlarımızın da beklentisi bu yönde. İnşallah yakında birçok ilçemizde bu müjdeler verilecek. Urfa'nın tamamının doğalgazdan faydalanması için de birlikte çalışmalarımız devam etmektedir. Efendim, seçime girerken birçok söz verdik. İşte bugün bu sözlerimiz birer birer yerine getiriliyor ilçelerimizde ve Şanlıurfa merkezimizde. Allah'ın izniyle biz seçime girerken gönül belediyeciliği yapacağız demiştik. Allah bizi gönüllerde güzel bir şekilde anılmayı nasip etsin. Teşekkür ediyorum.
Mahalli seçimlerde Hilvan halkına bir sözümüz vardı. Doğalgazı getireceğiz diye. Getirdik. Bu konuda başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, emeği geçen bütün değerli arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Hilvan halkımıza verdiğimiz sözleri diğer vaatlerimiz gibi vaatlerimizi sırasıyla hizmete açıyoruz. Hilvan halkımıza doğalgaz hayırlı uğurlu olsun.
Kaymakam Bey, sen de söylüyorum.
Ama ben Abdullah'ı daha çok seviyorum.
Hangi Abdullah? Yok. Lan babası diyecekler.
Beraber şey yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi sen aç.
Gel başkan.
Yok sen.
Yok, sen elle başkan.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi başkan sen elle. Bismillahirrahmanirrahim.